Evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tabletimi kurcalıyoruz. Burada iki tane oyun var. Ama şey, onların için benim telefonumdaki C D kart gerekiyor. Tabletime C D kart almadık. Bu yüzden şimdilik bu C D kart ş-, şeklindeki oyunları açamıyoruz. Brawl Stars var ama bugün Brawl Stars oynayasım yok. D P O da var ama C D kart istiyor. Ama bugün de eski, bugün de size eskilerden bir oyun göstereyim. Stick War Legacy. Çok eskilerden yani aranızda Eren izleyen biri varsa, Eren izleyenler varsa bu oyunu çok iyi bilir arkadaşlar. Ben bu oyunu hem oynuyordum hem de yedi sekiz yaşlarındayken izliyordum Eren'i. Bir de bir kanal, bir tane abi vardı. Öyle bir süper güçleri vardı ki bir oyunda. Bu oyunda. Bayağı adam haritadan büyük canavarları, haritadan büyük canavarlarla s-, kav-, haritadan büyük devleri, haritadan büyük devlerle savaştırıyordu arkadaşlar. Adamın öyle özel güçleri vardı. Da abicim sen de açılacak mısın? Arkadaşlar ben kapatayım, açılınca size haber vereyim, olur mu? Bu galiba açılmayacak. Oyun açıldı evet arkadaşlar. Bir saniye ya. Ekran siz, sizin için ekran çok parlak galiba. Şu parlaklığı şöyle düşüremiyorum lan. Düşürsene alo. Hı. Böyle daha mı iyi? Evet böyle daha iyi. Bu ne ara buna girdi? Çıksana abi. Ben buna girmek istemedim. Bu siyah ekran kendiliğinden oluyor arkadaşlar bu arada. Bakın yüklenmeye çalış. Ben şu an bir şey yapmıyorum yani. Tamamdır geldi. Neye girelim arkadaşlar? Turnuvaya girelim mi? Ben turnuvaya giriyorum. Ne, neye girmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada benim kayıp tabletimi sal kayıp tabletimi alan, benim baktığım ama bulamadığım yer, bir yerdeymiş.
Şimdi nasıl çekip bu yüklenmesini bekliyorum. Du di du du di. Bu arada arkadaşlar bu böyle don't kaldı. Zorluk normal. Normal. Zor istemeyiz. Bu neymiş? Kılıçlı yüzde yirmi daha hızlı çıkar. Bu neymiş? Bir altın çuvalını, çuvalını doldurmak. yüzde on çuval altın bonusu verir. Tamam, anladık. İlk rounddayım. Devam. Hadi hadi hadi. Geç abi, geç abi. Geç, geç. Klasik moddayız. Bu oyunu kendi telefonumdan çekseydim bu kadar kasmazdı bu arada. Arkadaşlar cidden kendi telefonumdan çekseydim bu kadar kasm. Oyun çöktü. Hmm, bir dakika ben bir şu tablete bakayım. Arkadaşlar oyun kapandı. Ben de Nebulous iyi oynayayım dedim. Bir böyle oyun boyutu. Oyun boyutu küçük olsun. Küçücük. <laughs> Oyun boyutu küçücük. Zorluk kolay. Bilmem ne bilmem ne. Oyuncular. Oyuncular. sekiz. Gelişmiş ayar var. Gelişmiş ayar. Evet, şimdi gelişmiş ayar yapacağım arkadaşlar. Buraları kapatıyorum. Puh. Yaptım arkadaşlar. Evet, oyun, bu oyun yine sevdiğim oyunlardan, hemen oyuna geçelim. <clears throat> Ve ben yine yerimde duramıyorum, rahatsız olurum. Karakterim görünmüyor, neden? Şöyle yapınca görünür mü? Yok. Karakter niye görünmüyor? <laughs> Tabletime mesaj geldi. Bakayım, belki karanlıkken daha iyi görünür.
Heh, tam net görünüyor. Bakın arkadaşlar, karakterim uydu. Nasıl, güzel mi? Nasıl? Güzel dediğinizi düşünüyorum. Yorumlara yazın bunu. Benim adım Türkiye. Takarım maskeye. Önümden çekilen askeye. Önümde, önüme geçen askeye. Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum arkadaşlar ama iki tane gerekiyor. İki elle oynanan bir oyun ve ben tek elle oynuyorum. İnşallah oynayabilirim. Yes! Büyüme portal. Aa, öldüm. Adam. Aa, bana ihanet etti. Azerbaycan. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Bu bottu. Bir tane bottu. Oyundaki herkes bot. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Bir tutacak buldum kendime, artık iki elimi de kullanabilirim. Öldüm. <laughs> Anında öldüm. Bu oyunun tadı arkadaşlar, botlarla oynuyorsunuz. Anında ölünce tadı çıkmıyor. Ben bu oyunun prosuyum ve size bunu diyorum. Ama bu oyunu oynamayacağım. Çünkü canım sıkıldı. Biraz aksiyon görelim değil mi? Azıcık ya, şu kadarcık filan. Şu kadarcık filan aksiyon. Yani çok az değil mi arkadaşlar? Yani tüm ev kadarcık, tüm bina kadar, bir gökdelen kadarcık aksiyon. Çok az değil mi arkadaşlar? Gökdelen kadarcık aksiyon. Da niye aç? Aa, ne oldu lan? Aa, tablet kapandı. Tablet çöktü. Tablet Allah rahmetine eğlen eyledi. Arkadaşlar tablete bir şey oluyor. Oyun niye tam tersine dönüyorsun ya? Ap, düşüyor düşüyor telefon, düşme telefon. Arkadaşlar babam televizyon izleyecekti. Ses gelirse özür dilerim.
Açık ara şimdiye dek yapılmış en büyük uzay Aynı zamanda kırılgan.
Abi hadi ama ya. Aa, ben yedi yaşımdayken arkadaşlar ben yedi yaşımdan beri bu tableti görmüyorum. iki yıldır.
Tüm gençlerimizi geleceğe
Ben yedi yaşımdayken bu oyun tıkır tıkır açılıyordu. Şimdi niye açılmıyor? Şimdi ile iki yıl önce iki yıl öncesinde fark mı var? Aa.
Sıfırın altında yaşam. İlk Alaskalılar.
Tamam o zaman.
Her Perşembe yirmi birde National Geographic'te.
Çıkıyorum. Çıktım.
Büyük balıklar.
Açılmıyor vallahi. Açılmayacak bu böyle gider, giderse.
Hazır olun.
Aha. Ne kaldı? Slither, Slither nokta i o ve Brawl Stars. Slither nokta i o benim favorim. Bla Brawl Stars'a giremiyorum. En son bug'a girmiştim.
Başarabilecek mi? Son Devler. Yeni sezon sekiz Eylül Perşembe.
Burada ne ya? Bir güncelleme ona gerektiriyor. Tümünü güncelle. Tamam. Oldu. Ha. Şimdi de Play Store'a mı geçtik? Ben şu işlemleri halledip geliyorum arkadaşlar. Bekleyin bir saniye. Evet arkadaşlar, yapamadım. O yüzden bu videonun devamında bir konu bulmaya çalışacağım ben. Aha, buldum hatta. Bu konunun devamında bir şey bulmam gerekiyor. Yoksa ben rahat edemem. <sighs> Evet arkadaşlar. Yemek tarifi. Yok. Yemek Yemek tarifi, yemek yapmama kim izin verir ya? Aa, ne kim izin verir ki? Kimse izin vermez bence. Belki özel eşyalar dolabında. Oy. Bir şey oynayacak bir şey yok. Bu arada size karanlık geliyor arkadaşlar ama aslında karanlık değil. Bakın arkadaşlar, bu bayrağı tanıyanlar ve bu ülkede yaşayanlar adamdır. Özellikle de bu bayrak ve bu ülke. Bu bayrağın olduğu ülke adamdır. Adamın dibidir. Özellikle bu bayrak ve bu ülkenin ilk sahibi yani Mustafa Kemal Atatürk adamın dibidir.
Satış becerimizi sürekli
Evet. E, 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 o, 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 o. Ne oluyor lan?
Işığı aç anneciğim.
Bir dakika anne. Buraya ışınlanıp koridoru açtım arkadaşlar. Bura niye karanlık lan? Bura ampul mü? Göremiyorum. Bir saniye. Ne oluyor lan? Aa, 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 aa. Tamam, şimdi daha iyi görünüyor. Gitti yine. Ölmedim, ayaktayım.
Yapma Efe.
Sonunda ışınlandım. On ışık neydi lan? Allah'ıma kavuşuyordum, o ışık neydi? Kafam patlıyordu. Allah'tan kaçtım da. Şükür ya Rabbi, Allah'tan kaçtım. Ne oldu? Evet, bu videomun devamında ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Hmm. Bir dakika. Bir şey gördüm. Hemen şur, hemen sağımda bir şey gördüm. Gördüm. Bir şey gördüm. Aha burada. Olamaz. Olamaz. Bu kötülüğün son gücü. Enfekte edilmiş bu kalp. Pislik. Öl pislik. Hazır. Nişan al. Kardeş sen ne alaka? Kötü enfekte eden kalp. Enfekte edemezsin. Çünkü ben iyiliğin gücüyüm. Aneni. Aa, bu ses gene.
Gel lan buraya. Bu arada arkadaşlar üstümde şort var. Ateş. Ultra Mega Base. Kafamdan düştü. Ne oluyor lan? Kafamda bir şey var. Kafamda bir kafamda bir şey var. Hey dur bir saniye. Boss kalp nerede? Dünyaya kötülük hükmedecek. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Evet arkadaşlar görüşürüz.